Değerli izleyenler, Putin'den tarihi itiraf geldi. Halk oyuna karşı, basın mensuplarına karşı yaptığı basın toplantılarından birinde Putin bu sefer halkın tam karşısında değil, ekran karşısından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Tabii ki bizi ilgilendiren en önemli konu Putin'in özellikle Karabağ konusunda neler söyleyeceği idi. Putin Karabağ konusunda bilindik sözleri kullansa da yeni taleplerde bulundu. Biz Türklerin hoşuna gidecek söylemlerin arasına Karabağ'daki Ermeni, evet, özerk yapısını depreştiren sözler söyledi. Yavaş yavaş alıştırıyor. Bu kucaklamanın mimarı malumunuz Putin. Evet, bu kucaklamanın mimarı Putin. Muradyan dediğimiz Muradov'un Harutyunyan'la olan kırk yıllık aşkın bir dost gibi bakmaları. Vay vay vay. Bunlar da samimiyet ne gezer? Şu bakışlara bakın. Evet. Ama Putin'den bir itiraf daha geldi. Nedir bu itiraf? Lütfen yayından ayrılmayın. Putin'in yaptığı itiraf yenilir yutulur değil. Tabii ki devlet başkanları arasında görüşmeler olur. Ama Putin'in söylediği söz şöyle bir söz ki biz önceden anlaşmıştık diyor. Yani burada Putin beni devamlı suçlamayın, ben tek başına girmedim, Karabağ'a girdiysem ben Aliyev'le anlaştım diyor. Putin burada bir itirafta bulundu. Bu itirafı artık ne yapacağız? Evet, bu itirafı açıkladı. Biz de tabii ki burada anlatacağız. Yani ordu Hankendi'ye yanaşınca konuştukları gibi Rus ordusu harekete geçecek ve Rus ordusunun nerede üs kuracağını, nerelerde çoğalacağını, hangi yolları demek ki tutacağını Sayın Aliyev biliyordu. Bu konuda Azerbaycan'ın Türkiye'ye bilgi verip vermediğini tabii ki bilmiyorum. Ama şu husus var ki Türkiye'mizin tek bir görüşü var. Türkiye'mizin artık tek bir düşüncesi var. Karabağ'da güçlü bir Azerbaycan'ın parçası olarak kalacak ve orada tam egemen olacak. Türkiye'nin net görüşü bu. Türkiye ne diyor biliyor musunuz? Unutanlar için söylüyorum.
Biliyorum, değerli yurttaşlarımızın unutmadığını biliyorum. Ama şu hususu da göz ardı etmeyelim. Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Aliyev'e şunu söyledi. Ne istiyorsanız yanınızdayız. Savaşın de savaşalım. Silah isteyin silah verelim. Asker isteyin asker yollayalım. Uçak isteyin uçakları yollayalım. Zaten bir kısım uçağımız da Gence'deydi. Ama şu anda Karabağ'da birçok tabii ki Ermeni gıda yardımı alıyor. Rusya bunu getiriyor. Niye? Uzun zamandır emelleri var. Ve oraya Putin'e soruyorum. Karabağ Azerbaycan'dır diyorsun. Karabağ resmi olarak diyorsun. Uluslararası hukuka göre diyorsun. Orası bir Azerbaycan toprağı. Ama sana göre Karabağ nasıl bir yer? Hemen satır aralarında bunu yanıtlıyor. Diyor ki Karabağ'ın özel bir statüsü var. Neyin özel statüsü var? Azerbaycan toprağı hakkında konuşma hakkını sana kim verdi Putin? Karabağ'ın özel statüsü var. Nedir bu statü? İşte Azerbaycan'ın, Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'daki Ermenilerle Ermenistan'ın arasındaki bağlantıyı engelleyemeyeceğini ve burada bir koridorun olması gerektiğini ve diyor ki o bölge Ermenistan'dan beslensin, bana bağlı bir devletçi kalsın. Yani ağzındaki baklayı çıkardı. Tamam da kelime oyunu yapıyorsun Putin. Dağlık Karabağ Azerbaycan'ın parçası demiyorsun. Karabağ diyorsun. Yuvarlak konuşuyorsun. Aynı Lavrov ağzı bu. Şimdi bir yerlerde olmak ve olmamak. Laçin koridoruna Azerbaycan'dan kuvvetlerimiz gitti. Neden? Çünkü birçok Ermeni çetniği Hadrut'ta ve birçok yerde çıkıyor. Gelen eleştirilerde bu koridorda evet Ermenilerin silah ve çetnik taşıdığıyla ilgili bilgiler var. Tamam da Laçin koridorunda gelen bu Azerbaycanlı kardeşlerimiz burada yollarda arama yapacaklar mı? Evet, Ruslar da olabilir ama arama yapmaları gerekiyor. Çünkü Rusların artık güvenilirliğini yitiren önemli bir kare geçen basına yansıdı. Sizlerle paylaştım. Demin de söyledim. Rusların Karabağ'da tarafsız olmalarını artık imkansız kılan bir görüntü. Yani Ermenistan'dan daha Ermenistancı olmak. Murad, Muradov'un Ermenistan Harutyunyan'dan daha çok büyük bir Ermeni sevgisi aşılayan bir görüntüsü tepki çekti. Bir haberimiz daha var. Evet, Hankendi'ye dönüşler olacak. Bu haberle ilgili geniş bir yayın yapacağım. Çünkü çok geniş bir konu. Oraya yerleşecek vatandaşlarımızın düşünceleri var. Neler yapılabilir? Oraya kuvvetler nasıl serk edilebilir? Şimdi Putin'in ben Aliyev'le anlaştım, önceden anlaştık açıklamasını bir kez daha söylüyorum. Azerbaycan halkının kendi üzerindeki tepkisini azaltmak için söylüyor. Yani bu yükü Sayın Aliyev'e yönlendiriyor. Aliyev'e bu yükü bırakıyor. Şimdi kamuoyunun içinden Aliyev'e eleştiriler gelmesini istiyor Putin. Ama şu husus var ki Biz gerçekten Hankendi'yi istedik. Hankendi alındığı vakit tamam, Ermeni çetnikleri on bir on iki Aralık'ta Harutyunyan imzasıyla resmi olarak fesholdular askeri yapılarını. Zaten biz onları resmi olarak tanımıyorduk. Askeri yapıları fesholdu. Ama şu husus var ki biz hiçbir şekilde Ermeni otoritesi istemiyoruz. Bakın ben Anadolu'dan sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız da Türkiye'den aynı Anadolu'daki halkının sesini veriyor. İnanın ben Sayın Akar'ı dinlerken, Sayın Çavuşoğlu'nu dinlerken duygulanıyorum. Evet, duygulanıyorum. Niye duygulanıyorum? Bu iki ismin gece gündüz Sayın Cumhurbaşkanımızla Karabağ'ın kurtuluşu için uykusuz kaldıkları için duygulanıyorum. Niye? Uykusuz kalıp gözleri şiş şiş Azerbaycan'ı takip ettikleri için Sayın Cumhurbaşkanımızın ne kadar uykusuz kaldığını siz düşünün. Ve Putin Türkiye'nin gücünü teslim ediyor. Türkiye hakkında konuşurken kelimelerini seçerek kullanıyor ve Sayın Erdoğan'ın sözüne güvenilir bir lider olduğunu söylüyor. Övgüler düzüyor. Ama şu husus var ki Ruslar övgü düzüyorsa demek ki Karabağ'da fazla bizi yorma demek istiyor. Ama bu işin öyle güzel sözle götürülecek bir tarafı yok. Artık kahraman Azerbaycan ordusunun sahadaki hakkını teslim edeceğiz. Onlar bizim kardeşimiz. Nasıl savaşıyorsak onlar da aynı bizim gibi savaştıklarını çok iyi gösterdiler. İnanın yayınlarımı izleyenler bilirler. Karabağ daha biz hücum etmeden, Karabağ taarruz etmeden neler söylemiştim hatırlayın. Demiştim ki değerli izleyenlerim, lütfen bunu iyi dinleyin. Biz çok güçlüyüz. Evet, hep de güçlü kalacağız. Güçlü olmaya devam edeceğiz ve Türk imzasını her yere atmaya devam edeceğiz. Yaşasın Azerbaycan. Yaşasın Azerbaycan ordusu. Ama şunu söylemek istiyorum. Putin'in barış gücünün alanının geliştirilmesine yönelik hamlesini reddediyoruz. Şuşa'yı da almak istiyor. Yani kontrol etmek istiyor. Yeter artık. Zengilan'ı da kontrol etmek istiyor. Yeter artık. Yani her yerde kontrolüm olsun diyor. Bu kadar açgözlük yeter Putin. Yeter. Bütün oraya vatandaşlarımız geçecek. Bunu da kabul edeceksiniz. Şimdi bir dahaki yayında da Hankendi dosyasını açacağım. Nasıl yerleşeceğiz? Yeni haberler geliyor. Onlarla ilgili de size bilgiler vereceğim. Mutlaka yayınım birazdan gelecek. Kaçırmayın. Görüşmek üzere.